Sizlerle BANGLAND oynayacağım. Lan çok güzel bir oyun oynayacağım. Evet arkadaşlar. İki bölüm oynayacağız. Başka da oynamayacağız. Evet. İki bölüm oynayacağız. Başka oynamayacağız. Yani bir bölümde iki, iki tane oynayacağız demek istiyorum. Bir bölümde. Çok kısa olursa olmayacaktır diye düşünüyorum. Şuradan başlayalım. Ay. Ay üç bölüm oynayacağız. Pardon. Aynı iki mi ne? Bir dakika unuttum tabii. Bir dakikamız gitti. Bu ne ya? Hemen çıkalım. Çünkü zamanımı onunla harcamak istemiyorum. Video çekmem lazım benim de. Çok yavaş ya. Bu oyun oynayalım arkadaşlar. Basılı filan tutarak tabii gidiyor. Bir şey attı biraz daha ve bizi attı. Böyle basılı tutarak havaya uçuyor. Bir sürü değişik değişik şeyler var. Şimdi göreceksiniz. Çok fazla hasar alırsanız da böyle böyle bırakın kendinizi. Ben böyle yapıyorum. Allah, geride kalacağım. Beni direkt atıyorlar. Hoppa. Şöyle bırak kendini. Abi öldüm. Kaldığım yerden tamamdır. Tamam, bu böyle ölür. Kaldığım yerden devam ettim. Güzel olan şey. Üstümüze düşecek büyük ihtimal. Hayır abi, ölmeyeceğim. Sallanıyor çünkü. Ve birinci bölüm böyle bitti. Bir sonraki levelimizi oynayalım. Seviyemiz. Bölüm ya bölüm. Çok konuşalım. Başla. Bunu hemen yukarı çıkacağız. Cız. Evet. Bunları alınca büyüyoruz. Şimdi fark ettim. Şaka yaptım. Abi ya büyümek kötü ya. Küçül küçül küçül. Oh be. Oh küçül küçül küçül. Şunları küçül. Küçül.
Ben bir şey görmüyorum. Şu an arkadaşlar fazla kasıyor. Şuradan büyütme alalım. Abi küçücük. Abi bir büyütme daha mı alsak diye düşünüyorum, oyun kasıyor. Neden video çektiğim için? Ya büyütme. No no no. Küçül. Oh, şimdi çok minicik. Abi öyle. Ya abi şunu öldüğüme inanıyorum. Benle dalga geçmiyorsun diyeyim. Abi ne ya? Bir tane almadım büyüklükten. Bir sürü şey çıkmasın şimdi. Ha, hemen buradan devam ettik. Küçüleceğiz. Bu sefer daha çok küçüleceğim. Abi ölme. Tamamdır. Çok küçüleceğim. Neden? Çünkü bir tane. Şu an kendimi görmüyorum. Aa bitti. Tamamdır. Bir sonraki bölümümüz var mı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bunu oynayıp <coughs> videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdiden beş buçuk dakika olmuş. Hayır. Bunlar çoğaltma. Öyle küçük küçük şeyler. Ya küçült, eğer kendini büyütünce ölmeme şansı. Bir tane gitti. Hayır ya. Ama buradan devam et. Düştü. Şuradan bir daha ikili olacak. Bir tanesi gitti. Şuradan yapalım birkaç tane daha. Bir daha gitti. Bir tane daha. Bir daha gitti. Abi şundan hızlı olmam lazım. Hayır. Ya inanmıyorum ya.
Abi gitmiyor. Ben burada kalırım he. Hı? Abi kaçsana be. Aha kaçtım. Oh. Bak şimdi kaybedersem var ya isyan çıkartır. Biraz küçülelim. Çoğal. Ah! Abi oyun akıllı. Hayır abi orada bir... Evet arkadaşlar. Bir dakika ya. Hemen devam mı ediyoruz kaldığımız yerde? <coughs> Evet zaten burada kazanacağımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyormuşuz. Evet arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atın. Bu kadar. Görüşürüz.